Başla abi.
Evet dostlar, selamünaleyküm. Evet beyler, Recep kardeşimin yanına geldim. Bu da güzel kuş besler beyler. Geçen sene de güzel bir derece yaptı. İyi de mesafeli kuş da uçurdu. Bayağıdır da iyi kuşlar besler. Getir bakayım kardeşim şimdi ne var ne yok bakalım. Evet dostlar, şöyle kuşlar.
Abi şu dumanlar var. Bunlar havada 2-3 başladı.
Beyler bir yaşında diyor.
Ama bir yaşında o kuş.
Güzel dişili erkekti. Bunun kardeşi de vardı herhalde. Beyler bakın. Havada başlamış. Bunlar antrenman lazım beyler. Bir.
Şu var dişi. Bu da kardeşim. Ya beğenmeyen geri gönderebilir ya.
Evet. Beğenmeyen de geri gönderebilir diyor da gerek yok abi zaten. Böyle ben beyler markası var zaten kuşların.
Şu makaslı beyazım.
Alacağım.
Bu da uzun kaçar abi.
Beyler bu da uzun.
Ya 7-8 oynar bu.
Bu 7-8 oynar diyor. Uzun kaçar diyor. Ayağında MGF markası var. Sarı boncuklu. Erkek.
Şu var, bu yavru bu senenin yavrusu. Ya vakit yok, uçuramadım bunu.
Başladı mı?
Bu da başladı bir iki havada.
Havada başlamış 1-2.
Ama daha çökmedi abi.
Daha çökmemiş.
Şu ala var. Erkek, bu da bir yaşında.
Bu da bir yaşında.
Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı.
Hep bağlantılı beyler ama çok güzel tipi mipi moruk. Dişi mi lan bu?
Erkek.
Erkek. Erkek beyler. Çok güzel bir ala.
Şu kuş benim değil. İsteyen bunu da alsın.
Beyler böyle bir tane Irak'tan gelmiş, kuşlarına gireyim demiş ama nasip olmamış.
Irak'tan geldi o da. Girme.
Değişik bir hareketi var. Çok uzun kaçan kuşlarmış bunlar.
Resası gibi.
Restasi gibi ama değil yani. Kara çakmaklı ama restasi değil. Kuşlarına kuş girmek isteyen Irak kuşu.
Başka şu var abi. Sazlı. Duman.
Sazlı bir dumanlı var.
Vereyim mi ön tepeyi? O da diğer dumanlı.
Ver onu da ver. Evet sazlı. Bu ne yapıyor bu?
Abi o da havada başladı ya. Bak vakit yok.
Bu da havada. Vakit yok işte.
Hepsi geçen sezonun yavruları havada başlamış.
Bende yalan yok yani. Vakit olmadığı için uçuramadım.
Evet şöyle bir takımda dumanlı var yine. Evet kalmış beyler. İçeride kaldığından kanatları biraz şey çıkmış ama.
Ya beğenmeyen hemen göndersin. Yerimiz duman.
Evet beyler bu ne yapıyor bu? Beyaz ben.
O da başladı da abi yarım kaldı. Hep yarım kalan kuşlar bunlar.
Yarım kalmış beyler. Bu da başlamış. Güzel bir erkek bu da.
Hepsini kızmış abi.
Ayağında markası var. Şu uçanlardan da bir iki tane ver de bari.
Şunlardan
Evet beyler böyle bir tane de
bu eke bunun her türlü garantisi var abi bende bu kuşun. Ya 2 yaşında ben uçuruyorum.
beyler her türlü garanti. Evet.
Markası var.
Evet beyler markası da bilekte.
Dirseğe.
Evet beyler bu da 1,5-2 yaşında.
Ya bunlara her türlü garanti veriyorum.
Beyler bunlar Kırıkkale kuşları.
Bunu da aldık. Var abi.
Ya bu da yeni başlamıştı. Atmaca da aldı. Kuyruklarını aldı iki sefer. O yüzden bu da yarım kaldı ama bu hazır. 15 tane atlıyor. Yani 4-5 takla oynuyor.
Tamam, bunu da aldık. Erkek beyler bu da.
Bu erkek.
Erkek Arap bunu da. Evet, bu da hayırlı olsun.
Markasını yani. Ya bu da yeni yavru. Bu da
Beyler böyle bir ön tepe mavi aldım. Deminki mavinin kardeşi bu da.
benim canımı aldı şu an hesabı.
Vallahi adamı kandırdım. Al bunu al. Koy oğlum koy.
Abi onu gözünü seveyim uçuran adama ver.
Şu dişi dumanlıyı da ver bari. Ver şunu.
Dişiyle erkeği de vereyim. İkisini de vereyim.
He?
Bu da onun kardeşi zaten.
Doldurduk.
Bu duman ön tepe mavinin kardeşi.
Evet, bu da ön tepenin kardeşiymiş. Bu da başlı.
Bu da onların bir alt kardeşi.
Bunlar havada, ben izledik beyler şimdi bunları. Uçan kuş bunlar.
Hepsinde markam var.
Hepsi markalı, alsın güle güle besleyin beyler.
Bu da onların bir alt kardeşi.
Bu da onların bir at kardeşi. Küçük daha. Bunlar hep takla. Beyler yerde uçuranlar alsın. Hepsi markalı. Beyler bunlar her kupada var.
Ya sayılan kuş değil abi.
Kupa kuşları bunlar.
<clears throat> Hızlı taban bak. Taban katmak isteyenler de taban katabilir bunları.
Beyler tabanla oynayan beyler kuşlar diyor. Beyler alanda güle güle beslesin.
Canım aldı.
Evet. Kapat oğlum, tamam yeter.
Tamam mı bakalım. Kükümüz var. Anasını.
Kaç?